Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz yine muhteşem bir fotoğrafını paylaştı. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini videomuza ekledik. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.